Kardeşi Selçuk Tektaş'ı kaybettikten sonra toparlanmaya çalışan ünlü şarkıcı Alişan ve eşi hakkında çıkan boşanma iddiaları sosyal medyada gündem olmuştu. Alişan'ın oyuncu eşi Buse Varol iddialara son noktayı koydu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkıcı Alişan ile 2018'de evlenen oyuncu Buse Varol çiftinin Burak ve Eliz adında iki çocukları var. Varol Instagram'da takipçileriyle soru cevap yaptı. Haklarında çıkan boşanma iddialarıyla ilgili gelen, sürekli neden ayrılıkla ilgili haber çıkıyor acaba, sorusunu, çünkü öyle olsun, boşanalım istiyorlar, cevabıyla karşılık verdi. Kocasından dolayı zengin olduğunu söyleyenlere ise, Alişan'dan sonra hayatımda bir değişiklik olmadı. Önceden de kendi paramı kazanıyordum, şimdi de. Ancak Alişan'la beraber hayatta hiçbir paranın satın alamayacağı iki evladım oldu, en büyük zenginlik bu. Kalbini temiz tutarsan hayat sana cömert davranıyor, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.